Merhaba arkadaşlar, ben Luiz. üç ayların yeni bölümüne hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Black Mesa, yani Black Mesa, normal Black Mesa. Black Mesa, Zen modda Black Mesa işte, başka bir şey değil. Ha, bu ötüyormuş ikidir. Ee, yeni bölüm, evet hoş geldiniz. Bakalım ne yapacağız bölümde. En son nerede kaldık? Galiba her kaldığımız yerde, yani ana ekran öyle oluyor. Loot Game, Quick Save, Official Save. Hangisi daha yeni? Bu herhalde. Al bunu oyna. Yap bakalım bir şeyler. Bakan bakan bu bölümde ne olacak? En son nereden geldik? Ha. Tamam dur. Ver şunu bana. Çiv. Aç. Bu açılmaz ki. Aa can dur. Ben bana çarpılarak aslında karşıya geçerim ama burada bir yer var. Soldan mı gitsem sağdan mı gitsem? Önce bir sol gideyim. Her zaman sol demiştik. Sonra sağdan giderim de bu devam ediyor. Nereye gidiyor? Hala gidiyor. İnşallah bir şey çıkmaz sonunda. Yani bir şey derken yaratık falan bir şey. Allah belanı versin. Anan neredesin lan sen? İnşallah oraya takılırsın da ölürsün. Bu mu vardı yani? Burada bir kapım var. Ha? Burayı kapatma amacınız nedir? Ha? Niye böyle bir yer kapatırsınız ki? Tabii, tabii. Yürü git lan buradan. Allah Allah. Orada bir şeyle uğraşıyoruz. İlk başta aksiyonla başladık ya. Şimdi burayı kapattın da niçin kapattın? Ha? Buradan karşıya geçilmiyor. Niçin kapatırsın böyle bir yeri? Tamam ben aşağı geri döneyim. Geldiğim yere. Nereden geldim? Buradan geldim. Geç. Demek ki <clears throat> sol değil. Bu sefer sağa gideceğim. Yani evet sol olacak da. Neyse artık. Artık neysem düz gideyim. Ben buradan geldim zaten. Ha, ha, ha. En son geçen böyle şey olmuştu. Bu yukarıda bir dil uzanmıştı. Bizim abilerden birini yemişti. Bakayım. Evet öyle olmuştu. İn bakayım aşağı. Bas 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 bas. Ninja yok olmuyor. Piç seni dur. Seni ben nasıl yiyebilirim? Pat.
Vur vur vur. Vur vur beynine vur. O abiyi çıkaracaksın. Çıkar lan abi. Heh. Abinin kafası burada. Pat. Makine mi bozuk ha? Bozdunuz mu lan makineyi? Lan sikerim sizin makinenizi de şeyinizi de. Ne oluyor amına koyayım? Benim tuttu lan bu. Amına kodum yaratı, sen beni nasıl tutuyorsun ki? Allah Allah, ödüm koptu. Ödüm beyninden çıktı. Sen ne yapıyorsun?
Oh, Gordon.
Ha gördüm. Herkes de tanıyor beni.
I had known it was you. I would have let you in.
Maşallah.
Everybody's heading for the surface, but I think they're crazy.
Aç da bir kopalım.
If we stay put, someone is bound to come rescue us.
Hmm, great. Vale vale vale. Neredesin bakayım sen? Al bakayım şunu çat. Ben bunu odama alacağım da tüplüymüş ya. Benim odamdaki daha güzel. Kardeş seni öldürmeyeyim de gelsen. Off. Niye off yaptım?
Do you still say there's nothing to chaos theory?
Ha? Ha karşıya geçebilmek için tamam. Sen koş bakalım karşıya. Nerede? Elini ver.
You're heading out there?
Hey hey hey.
By yourself?
Ne sen seni kurtardığımı mı sanıyorsun? Bunlar niye burayı istiflediniz ha? Hadi gel karşıya gideceğim. Tut benim elimi.
I'm staying here. I don't want the chance missing the evacuation team.
Elimi tut elimi gerizekalı. Siktir git orada kal. İşim yok zaten seninle. Ne oldu lan? O nasıl bir su sesi? Gülü gülü gülü. Ha, damacana dökülmüş, bura olmuş. Bir damacana bu kadar su çıkması normal mi? Bence değil. Hoppa atla. Atlama atlama. Atla bakayım buraya. Zekalı seni. Elektrik mi var lan burada? Bakayım. Ne oluyor lan? Amına kodum çocuğu, sen nereden çıktın? Atla da bir öl. Dur sen orada kal da ben bir etrafı gezeyim. Ne güzel bir The follow message to Black Mesa. Reklam mı veriyor, ne yapıyor? Senin ben amına. <laughs> Amına kodum sala. Ha bir yerde bir şey konuşuyor. Fotokopi makinesi. Bir yerde biri konuşuyor, bir yerden ses çıkarıyor. Bu çiçek ne yapıyor? Gir gir. Tüm odalara gir. Sen ne yapıyorsun? Sen sen. Dur dur sen bir şey yapıyorsun. Sana nasıl bakabilirim ki ben? Buradan da giremem ki.
Önce buradan mı girmem lazım? Bakayım. Sen ne yapıyorsun? Görünmüyorsun da. Önce bir şöyle düz gideyim, bir şey olursa geri gelirim. Hemen official. Aha. Ver şunu. Pat. Pat. İkiniz bir yanın. Ve ve. Buna koyayım sala. Ver. Ver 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 ver. Al iç hepsini iç. İç canın az iç. İç iç. Bunun ağzı kapalı mı? Daha yeni çıktı. Ağzı açılmış. Pat pat pat. Pat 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 pat. Pat. Oha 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 oha. Amına koyayım çocuğu nasıl vuruyorsun bana ya? Ve şarjör. Hoş. Yanıyor. Tamam atlamıyor. Aç. Aç kapıyı esirgen başı.
Hey, over here! I need your help.
Hey. Ne geleyim mi? Geldim. Hı, geldim, aç kapıyı.
One of these little buggers latched onto my buddy's head.
Kapıyı aç kapıyı.
We gotta get that thing off before...
Kapıyı aç vallahi beynine indirin bunu. Aç kapıyı.
Hey, good news.
Arkana bak arkana.
Wait, hey! What the hell? Get off of me!
Salak tekme mi atıyorsun sen? İnşallah ölürsün. Aman oğlum salak. İki şeyde öldün. Helal ne? Ne vuruyorsun? Ah. İkiniz de şeysiniz. Ne hava atıyorsunuz? Seni öldürmeyeceğim. Ben az önce gitmem gereken yere gideceğim. Ondan sonra buraya gelirim. Nereden gidecektim ben? Nereden gidecektim? Buradan, tamam. Hoppa. Atla sana bir. Hah, atla. Ne olur atla. Şş, sana diyorum sana. Atla bakayım bir. Atlamıyor. Atla bir. Gerizekalı. Oh, götüm, götüm şey oldu.
<coughs> Ölüyorum. <clears throat> Benim suyum nerede? Suyumu çalmışlar. Oh oh dediğim yer burasıydı. Atla. Aman okudum yaratığı senin yüzünden.
Minor lacerations detected.
Ben buraya nasıl gelebilirim? Hı? Ananı... An, an. Sen sen televizyon mu izliyorsun? Hı? Karıncalı ekran izliyorsun bir de. Öyle mi canım? bir, iki, üç, dört, beş, dört. Amına kodum. Oha! Ve achievement aldım. Amına kodum yaratığı sen misin lan beni öldüren? Ha, piç. Oha, en başa mı döndük? Sikeyim ya. Ver şunu, ver. Al. Sen bir yak. Aç buraları ben. Bu sefer şeyleri açmadan geçeceğim buraya ya. Açmışım yine. on beş az kaldı. Bir yirmiye tamamlarsam bunu bir achievement daha açılıyor. Okey, aç hepsine bas. yirmi. Okey, yaptım. İhu ihu ihu. Al kır bir de bunu. Tamam. Çok güzel oldu. Aferin bana. Aç kapıyı. Gel.
Hey! Hey, over here!
Gel beyne takayım seni, gel. Gel.
One of
Gerizekalı. Hah, ben öldürdüm. Seni öldüremedim bu sefer. Ananı sikeyim, sen nereden geldin ya? Al. Gerizekalılar. Gerizekalılar. Arkadan mı gitmemiz gerekiyordu bakayım? Şuradan bir yerden, nereden? Buradan. Oho. Ay ay düştüm. Ay götüm gitti götüm. Atla. Atla. Atla C T R L. Atla. Atladın mı? Tamam geç. Atla. Şş, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Ha. Orada bir tane daha olacaktı. Hop burada. E, boy, boynum ağrıdı. Ben buraya gidecektim ve aşağı düştüm değil mi? Buraya mı düştüm? Buraya mı? Anan tamam buraymış. Şimdi burada bir tane şey geliyordur. Ne oluyor lan? Şuraya atla bakalım.
Bir headcrab vardı az önce beni öldürdü. Neredeydi o abi? Neredesin? Burada mısın? Oha, iki tanesi nerede? Rahat bırak. Atla. Gel gel. Tamam. Şimdi şarjörü sıkacağım beynine beynine. bir, iki, dört adet vursam yeter zaten. Televizyon mu izliyorsun? Bir de bunu izliyorsun. Amına koydum salağa. Vur. Oha, çok güzel patlıyor. Aç kapıyı. Ha, geriye doğru mu açılıyor? Tuvalet kapısı değil mi bu? Geriye doğru açılıyor. Allah Allah. Dur, ver şunu bir at. Oğlum çok güzel patlıyorlar. Ha, yukarı tırmanma yeri diyorsun. Aç. Aç. Kilitleme. Burası açılmaz zaten. Burada açılmaz. Yani diyorsun buradan gideceğiz. Ne oluyor lan? Az önceki yer. Çıt çıt çıt.
Power thirty-five percent.
thirty-five, thirty, thirty, thirty-five dedin ama orada thirty de yok, five de yok. Help, help me. Ananı, ananı, au. Canım seni hiç şey yapamam çünkü taramalı var. Bak bak şuradalar. Şurada, şurada. Heh. Bak bir de şurada. Şurada. Evet, bir de şurada var. O gelmedi. O onun götü yemedi. Onun sikeyim. Dur. Bir F altı çak şuraya. At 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 at. Ay götüm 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 götüm. Ay. Ay götüm acıdı. Bir dakika. Devam ediyoruz ama fark eden ee, ah canım gitmiş, ben bir öleyim tekrar yukarıdan doğayım. Vur beni. Tamam tamam tamam. Oha oha. Bırak da yeniden doğayım. Ya. Ne oldu en son? Ha, şunu da vurmuş olacağım, gel. Yaklaş. Vur şunu. Tamam, oha oha, tamam tamam. Kendini kaptırıyorsun ama. Acaba ben buranın altına gidebilir miyim? Dur, F altıyı bir çakayım şuraya. Bu bir kapansın. Kapandı. Koş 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 koş. Çöm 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 çöm. Ay. Ben bu altına nasıl gireceğim? Ya da şöyle.
Ne? Gittin mi? Kayıp mı oldun? An- ananı ananı ananı. Allah'ım yarabbim ya. Dur buldum buldum. Olarak oraya yapacağım. Hoppa. Lan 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 lan. Lan daha kapanmamış ya. Bir kapan. Bu elimde kalsın da. Bir şey falan olursa. Çok geç şuraya. Aha dur burada. Tamam. Bir. Bu açılsın. Yerine gitsin. Tamam mı? Bir. iki. Üç. Aç. Geç yerine dur. Aha orada. Ay. yetmiş iki canım kaldı. Ay. Ay. Hadi kapan hadi. Ben bir şey fark ettim. Hiç G-Man'i görmedim. Ne sağda ne solda. Oh be. Kapa şu amına koduğum yaratığını. Allah Allah. Canım kalmadı burada. Aç. Kalk. Ne canım kaldı ne bir şeyim kaldı ya. Bas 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 bas. Tüm canı bas. yüz tamam. Harbiden yüz camı, tüm camı canı bastı. Bu ileride ne vardı? Ya da bu ileride bir şey var mıydı? Ha? Dur dur çıkma çıkma, in aşağı. İn in tekrar geri in. Ha, loading. Sikeyim. Koş hızlı ol hızlı ol hızlı hızlı aferin. Seri atak. Burada ne vardı, ben buraya gelmek istedim. Ay sikeyim. Bu çiçeğe ne oluyor ya? Çiçek sana bir şey mi oluyor? Aynı yere geldik ya. Koş koş. Yine loading yiyeceğiz. Orada bir şey var mı? Yok. Var mı acaba? Bakayım. Bakayım. Yok. Boşu boşuna yine loading yiyeceğiz. Koş. Koş. Run Forrest run. Run Mary run. Hemen mi? Bugün günlerden ne diyecektim ki? Selam.
I, uh, I heard screams up ahead.
Oo, elindeki Magnum mu?
Uh,
Aç aç kapıyı aç. Öyle pusmakla olmuyor bu işler. Al. Tamam şimdi sıra sende.
you counting bullets?
Al göster gücünü. Arkanda. Dön arkana dön.
Okay, I'll wait here and help anybody else who comes by.
Arkana bak arkana. Arkana dönersen. Bak bak arkanda.
Ow!
Ah.
Watch out for these critters, Doc.
Gerizekalı vursana.
I think I'm hurt pretty.
Bak bana geliyorlar bana. Bir tane daha atladı ama.
Nereye atladınız siz? Ha, buradasınız. Diğeri de burada. Tamam. Oğlum ne vasıfsız çıktın ya. Vasıfsız. Oo, Magnum'u da aldık. Hadi yine iyiyiz. Crowbar ver. Heh, ver bunu. Bas. Dur. Bu nasıl çalışıyor hala? Bunun kablosu yok, bir şey yok. Saat güzelmiş. Anan. Ya bu şifre, ha bu kapı için, tamam. Buradan geldik. Buraya siktir et. Böyle gideceğiz. Bir de burayı açacağız. Tamamdır. Sen nasıl öldün? Televizyon başına mı öldün? Gerizekalı amca. Buradan böyle. Dur. Merhaba televole. Şşt. Sana vurayım iki tane. Ne oluyor? Gel, kurtardım. Kurtardım. Gel buraya. Abo. Orada ne varsa kötü yendi ha. Ay içim sızladı. İçim cız etti.
Power fifteen percent.
Power sixty. Fole fole foş. Aç kapıyı. Bir şey bunu fena sürüklemiş. Ananın ay, altıma sıçtım ya. Ay altıma sıçtım yeminle. Altıma sıçtım altıma. Canım kalma can. Ne ölmez adamsın ya.
Engaged.
<laughs> Öl, öl artık. Öl artık.
Morphine ammunition depleted.
Can kalmadı can.
Minor lacerations detected.
Lan ölen kişiye bulmuşum ya.
Warning. Vital signs critical.
Ne warning? Critical vurdu tabi. Hayvan gibi vurdum, hiçbiri işlemedi. Hem de hiçbiri. O kadar vurdum ya. Burada ne var amca? Oo, Black Mesa logosu. Bunlar çoktan kablosuz bulmuşlar bile. Biz hala kablosuz diyoruz. Bunlar bulmuş. Keşfetmişler bile. Bu ne? Kır bunu da. Başka ne var? Aa, burada var. Kır bunu, dur. Bunu da kır. Sonra al, al bunu da kır. Keşke bunun achievement'ları olsa. Ofisin anasını bellediniz diye. Bir dakika.
Ha dedim acaba dışarıdan mı geliyor ses de? Buradan geliyormuş, tamam. Kır kır. Lan ver şunu, at şunu. Kır bunu da. Bunu da kır. Ananı sikeyim. Siz nereden geldiniz ya? Gir buradan. Gir buradan. Ananı sikeyim ya. Kötü öldüm. Kim o ya? Biri geldi. Magnum var mı? Var. Şimdi koş. Koş. Koş koş koş. Vurma. Vurmayın. Vurmayın. Hop geçtim.
Automatic medical systems engaged.
Beynine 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 beynine. <laughs> Ya, öldüm yine ya.
Morphine administered.
Eskiden bunlar daha kolay ölüyordu ya. Gitgide zorlaşmışlar. Bir iki topla kaç. Kaç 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 kaç. Kapanmıyor mu? Kapanmıyor.
Ammunition depleted.
Oh be. beş tane yirmi tane şey öldüreceksin diyor ne? Kafasından bir de. Kafası olmayabilir.
Automatic medical systems engaged.
Otomatik medical system.
Morphine administered.
Otomatik medical system sen. O zaman doldurman lazım bütün şeyleri. Sikeceğim ya. Ay senin ben amına koyayım amına.
Lacerations detected.
Fıçı fıçı fo. Tüm canımı indirdin. Tüm canımın amına koydun. Sen ne yaptın orada? Bunların hepsi dökülüyor mu? Sen nereden ve nasıl geldin söyler misin? Piç. Öldüm yine ya. Tamam ben burayım yapacağınız işi. Yine mi burası? Dur buraya geçeyim öyle bitireyim bari. Hoppa kaç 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 kaç. Hop sağ sol sağ sol twerk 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 hop kaç. Çöm. Vur.
Vurma, vurma, vurma. Amına koyayım, vurma, vurma. Ay ananızı sik.
Automatic medical systems engaged.
Bu sefer elli kaldı canım. O yüzden iyiyiz.
Morphine ammunition depleted.
Dur bir de şurada vardı. Şurada vardı, hadi vur bakayım şimdi. Tamam. Ben burada bir save çakıp bölüm burada bitiriyorum, yoksa öleceğim bugün. Ay. Ay. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz. Size kalmış. Bir sonraki Black Mesa bölümünde görüşmek üzere. Kendinize